Ördeğimizin gövdesini anlatmak istiyorum. Beyaz iple alt kısımdan başlanıyor ve kafayla on ikinci sıraya kadar aynı şekilde örülüyor. Yani altı sık iğne, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki, kırk sekiz, elli dört, altmış, altmış altı ve yetmiş iki. Gövdede ise on üçüncü sırada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tek sık iğne, bir çift yapıyoruz. Ve bunu altı kez tekrarladığımızda on üçüncü sıradaki sık iğne sayımız yetmiş sekiz oluyor. Bu şekilde on dört ve yirmi ikinci sıralar dahil olmak üzere dokuz sıra yetmiş sekiz sık iğne olarak örmeye devam edeceğiz. yirmi üçüncü sırada pembe ipe geçiyoruz. Bu sırayı pembe olarak örüyoruz. yirmi dördüncü sırada pembe iple örmeye devam ediyoruz ama bu sırada, e, ilmeklerin arka kısmından alarak örüyoruz. İlmeklerin arka kısmından alıyoruz. Çünkü ön sırada kalan ilmeklerle daha sonra ördeğimizin eteğini yapacağız. Bu sırada yetmiş sekiz sık iğne. Bu sıradan sonra normal sık iğneyi dört sıra boyunca yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekizinci sıralar dahil olmak üzere yetmiş sekiz sık iğne olarak örmeye devam edelim. yirmi dokuzuncu sıradayız. on bir sık iğne örüyoruz.
on bir. Bir eksiltme yapacağız. Yani iki sık iğnenin öndeki ilmeklerini alarak bir seferde kapatıyoruz. Ve altı kez bunu tekrarladığımızda sık iğne sayımız yetmiş ikiye düşüyor. Bir sonraki sırada otuzuncu sırada on sık iğne bir eksiltme altı kez tekrarlıyoruz. otuz birinci sırada altmış sık iğneye düşüyoruz. Yine altı sık iğne eksilterek. otuz ikide elli dört sık iğneye, otuz üçte kırk sekiz sık iğneye, otuz dörtte kırk iki sık iğneye, otuz beşte otuz altı sık iğneye, otuz altıda otuz sık iğneye düşüyoruz. Bunda sık iğne sayımızı otuz olarak yaptık. Burada gövdemizin içini elyafla dolduruyoruz. otuz yedinci sıradayız. üç sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç. Bir eksiltme yapıyoruz. Ve bunu altı kez tekrarlayarak sık iğne sayımızı yirmi dörde düşürüyoruz. Son ilmeğimizde beyazla çekiyoruz. otuz sekizinci sırayı beyaz iple öreceğiz. Eksiltmelerimizi tamamlamış oluyoruz bu sırada. yirmi dört sık iğne beyaz örüyoruz.
Bu sırayı da tamamladık. otuz dokuzuncu sırada yakayı yapabilmemiz için yine ilmeklerin arka kısmından yapıyoruz. Çünkü ön tarafta kalan sık iğnenin ilmeğiyle yakamızı öreceğiz. Yine yirmi dört sık iğne örüyoruz. Ve bu sıradan sonra bir sırada beyaz iple normal sık iğne örerek gövdemizin yapımını tamamlıyoruz. Bu şekilde gövdemizi tamamlamış olduk. Şimdi ördeğin etek kısmını yapalım. Gövdeyi yaparken yirmi dördüncü sırada pembe iple sık iğnelerin arka ilmeklerinden almıştık. Şimdi ön ilmeklerinden her deliğe çift batarak, yani yetmiş sekiz sık iğneyi yüz elli altıya çıkararak eteğimizin birinci sırasını yapalım. Bu sıradan sonra altı sıra aynı şekilde örerek eteğimizi tamamlayalım. Gövdenin otuz dokuzuncu sırasında beyaz iple sık iğneleri arkadan örmüştük. Bu sık iğnelerin önde kalan ilmeklerinden yaka kısmını yapacağız. Her sık iğneye tek batıyoruz ve bütün öndeki ilmeklerden yirmi dört sık iğneyi örüyoruz.
Evet, bu sırayı tamamladık. Şimdi bir sonraki sırada bu sık iğnelerin üzerine çift trabzan yapacağız. Yani batıyorum, bir ilmek alıyorum, ilmek alıyorum, batıyorum ve iki seferde çıkıyorum. Bütün sık iğnelerde bunu tekrarlıyorum ve sık iğne sayım kırk sekize çıkıyor. Trabzan yapıyorum burada. Son sırada ise her sık iğnenin üzerine bir sık iğne yaparak, yani kırk sekiz sık iğne ile yaka kısmını da tamamlamış oluyoruz.